Herkese selam arkadaşlar. Bugün hep birlikte Temu kargomu açıyoruz. Bunu çok uzun zamandır istiyordum ve bekliyordum. Şu an olan heyecanımı size anlatamam. Daha fazla uzatmadan artık videoya geçmek istiyorum. Bu heyecanımı sizinle de paylaşmak istedim. O zaman hep beraber açalım bakalım. Ben şu an anneannemgilin evdeyim. Bu kargo bizim yan komşuya gelmiş. Annem de bizim eve gidince almışlar, getirmişler buraya. Zaten siparişimiz teslim ediliyor mesajını duyunca kendimden geçtim resmen. Şimdi hemen göstereceğim size. Ay, çok güzel.
Oy, hadi hadi hadi.
Arkadaşlar, az önce gelen ses anneannemin sesiydi. Ben heyecanlanınca sanki hiç bilmiyorlarmış gibi onlar da heyecanlanıyorlar. Neyse, hemen şunu çıkarıyorum. Çok uzattım ya. Çok güzel iki çift ayakkabı sipariş ettim. Çok güzel. Biri böyle. Gerçi ikisi de aynı da. Diğerini de çıkarayım. Şu an elim ayağım birbirine dolaşmış şekilde. Ay, tam istediğim gibi Converse şeklinde. Ki öyle zaten. Benim bir tane siyah Converse'im vardı. Bir de şimdi kot renginde oldu. Arkadaşlar, ayakkabımın birini giydim. Şöyle gösteriyorum. Ay, düşeceğim şimdi. Böyle oldu, benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar, şu an sakin olduğuma bakmayın. Çok şu an böyle stresliyim ve heyecanlıyım. Bir tane de çok çok güzel basketbol şeklinde, yani basketbol topu şeklinde bir çanta sipariş etmiştim. Umarım iyi gelmiştir aslında ya. Bundan birazcık korkuyorum ama. <gasps> Ay, çok iyi gelmiş. Şöyle göstereyim. Tam da benim elime göre küçücük. Ay, çok güzel. Arkadaşlar, böyle duruyor. Bir de böyle kulbu var. Şimdi onu takmayacağım. Hemen son siparişimize geçelim. Ve sonuncusu arkadaşlar. Aslında ayakkabı ve şu an çıkaracağım şey sırf okul için aldım desem çok daha doğru olacak. Şöyle bir kalemlik aldım. Bu çok hoşuma gidiyordu. Ta birinci sınıftan beri istiyorum. Fakat o zaman Temu yoktu ve bulamıyorduk. Arkadaşlar, şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. Bölmeleri de bir önde şöyle bir bölmesi var. Bir de arkada. Ön bölmesi bu şekilde. Arkası bu şekilde. Arkadaşlar, benim Temu alışverişim bu şekilde. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın.